Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Suudi Arabistan Veliaht Prensi Selman'dan 1 trilyon dolarlık proje için Türkiye'ye bomba teklif. Karşılıklı ziyaretlerin ardından Türkiye ve Suudi Arabistan arasında buzlar erirken, ekonomik ve ticari ilişkilerin hızlanması bekleniyor. İlk aşamada Türkiye'de geniş katılımlı bir iş forumu düzenlenecek. Ardından benzer bir forum Suudi Arabistan'da tekrarlanacak. Sonrasında da Türkiye'den alım gerçekleştirilmesi için mini bir fuar organize edilecek. DEİK Başkanı Nail Olpak, kurulun yeni yerinde sorularımızı yanıtladı. Olpak, vize sorununun da çözüldüğüne işaret ederek, Schengen, ABD, Kanada veya İngiltere vizeniz varsa ve bir kez kullanmışsanız Suudi Arabistan kapıda size 90 günlük vize veriyor dedi. Sıcak yaz aylarının hemen sonrasında sonbaharda Suudi Arabistan'la yeni çalışmaların devreye alınacağını kaydeden DEİK Başkanı Nail Olpak, Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ın Haziran sonunda yaptığı Türkiye ziyaretinin ardından sonbaharda gerçekleşmek üzere 3 önemli adım atılacağını söyledi. Olpak, bu adımlardan önce vize ve yatırımların önündeki engellerin hemen kaldırıldığına dikkat çekerek, sonbaharda Türkiye ve Suudi Arabistan'da birer iş forumu düzenleneceğini, üçüncü adımında mini bir alım fuarıyla atılacağını söyledi. DEİK'in yeni binasında dünyanın sorularını yanıtlayan Başkan Nail Olpak, Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ın Haziran sonunda yaptığı Ankara ziyaretinden sonra önemli adımlar atıldı. Prense iki önemli bakan eşlik ediyordu. Suudi Arabistan Ticaret Bakanı Mecid bin Abdullah Al-Kasabi ve Yatırım Bakanı Halid bin Abdülaziz Al-Falih, ticaretin önündeki engeli hemen orada kaldırdılar. İkinci sorun vizelerdi. Schengen, ABD, Kanada veya İngiltere vizeniz varsa ve bir kez kullanmışsanız Suudi Arabistan kapıda size 90 günlük vize veriyor. Onun dışında da normal vize prosedürüne konsolosluktan başvurabiliyorsunuz. Bu da işliyor. Ama ilki insanları daha çok rahatlatır. İş insanında bu 4 vizeden birinden mutlaka vardır diye konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.